Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Yusuf. Şimdi bu kartları açıyoruz. Diyor ki Süperler Ligi Dünya Yıldızları. Pardon. iki bin yirmi dört. Bu da aynısı aslında. Messi de sadece. Burada farklı bir kartımız var. iki bin yirmi dört Euro Final. Şimdi ilk Harry Kane'den başlıyoruz. Göstereyim şöyle. Ha, açılmış. Şimdi çıkardım arkada. Aa, çok iyiler çıkmaya başladı. Bakın. Şuradan bu. Yani Keanu çıktı. Şimdi öbür kartımıza geçelim. Son çıktı. Son. Güzel bir kart. Şöyle arkalarını da göstereyim. Şöyle hepsi değişik arkalarının. Oo, Ramos çıktı ama başka bir Ramos. Casemiro. Foden. Güzel bir isim. Bir de bu çıktı. Gabriel çıktı. Tanıdığım, biraz tanıyorum. O da gollerinden. Sonra Onana çıktı ama Beşiktaş'taki Onana değil, Beşiktaşlılar. Yani o değil. Hakan Çalhanoğlu çıktı. Sonracığıma Bruno Fernandes. Michael Merino. Fofana çıktı. Güzel, ünlü bir isim bu da. Alexander Alexander çıktı arkadaşlar. Balde. Bu çıktı. Tanımadığım bir Sané çıktı. Michael Merino yine. Tüh be yani. Şimdi arkadaşlar bunun içi boşaldı, görüyorsunuz. Şimdi buna geçiyoruz. Şöyle göstereyim. Sizi fazla oyalamadan hemen göstermeye başlayalım. Oo, Modric çıktı ilk açmamızda. Çok iyi bir isim. Bernardo Silva. İyi gidiyoruz. Messi.
İnanamıyorum. Bir daha Messi. Şokum. Neymar. Vallahi şok. Bir daha mı Neymar? Bir daha Neymar çıktı. Çok iyiymiş ya bu. Ben hep bundan alırım artık. Başka kaldı mı arkadaşlar? Fred çıktı. Fred. Kendiniz gösterin. Arkadaşlar bu arada videoyu şimdiden söyleyeyim. Like atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Ben yeni başladım YouTube'a. Lütfen şimdiden fazla like'lar bekliyorum. Gelişme bekliyorum yani ben. Ben milli yüzücüyüm bu arada. Milli yüzücü denmez de ben lisanslı yüzücüyüm aynen. Şimdi arkadaşlar bu kartlar da bitti. Sıra şun. Ay pardon, bitmedi. Bunlar kaldı. Uuu, Griezmann. Görüyorsunuz. Van Dijk. Şimdi şuna geçiyoruz arkadaşlar. Üstünde Messi var. iki bin yirmi dört Süperler Ligi Dünya Yıldızları. Şurada şöyle. Böyle. Aslında her yerde aynı yazı yazıyor. Şöyle şurayı da göstereyim. Açıyorum. Aa arkadaşlar bakın dövme çıktı. Benzema adamım. Bu ne? Kimdi bu? Hernandez'miş. Tanıyamadım bir an. Yine tanımadığım biri. Joingo çıktı. Xavi. Genç futbolculardan biri. Nunes. Güzel bir isim bu da. Arkadaşlar yine Fred çıktı. Şaka. Şaka yaptım ya. Saka. Cancelo. Şimdi Kimmich çıktı. Kimmich.
Bir Ronaldo çıkar mı ya? Üç kart kaldı hadi. Fransa, P S G, Lucas Hernandez. Çok güzel bir isim. Oo, Urko, Urko Kökçü. Orkun Kökçü pardon. Ve son kartımız Ronaldo'yu maalesef Marcus çıktı. Arkadaşlar burada kartları göstereyim size. Videomu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.